Merhaba, bugün size orijinali MIT yani Massachusetts Teknoloji Enstitüsü Felsefe Bölümünde yardımcı doçent doktor olan Justin Koo tarafından hazırlanan bir dersi anlatacağız. Bu video, koşullu ifadeler serimizin ikinci videosu. Önceki videoda incelediğimiz soruyu hatırlayalım. Buradaki birinci cümle gibi koşullu ifadeler ne anlama gelir? Güvenlik ağının düzeltilmesi gerekiyorsa bunu ben yaparım. İlk videoda bu sorunun cevabını koşullu ifade teorisine göre bulmaya çalışmıştık. Bu teoriye göre A olursa B gerçekleşir şeklinde ifade edilen koşullu bir cümle, A yanlışsa veya B doğruysa doğru olarak kabul edilir. Benzer şekilde A doğru, B de yanlış değilse koşullu cümle doğru olarak kabul edilir. Yani bu teoriye göre Mitt Romney'nin kurduğu birinci cümlede bize anlatmak istediği iki şey olabilir. Ya güvenlik ağının düzeltilmesi gerekmiyor ya da böyle bir durum varsa Romney düzeltecek. Benzer şekilde güvenlik ağının düzeltilmeye ihtiyacı olmadığını ve dolayısıyla bunu yapmayacağını da söylüyor olabilir. Doğruluk tablosuna bakarak bu cümlede ne kastedilmek istendiğini daha rahat anlayabiliriz. Doğruluk tablosunun ilk iki satırında güvenlik ağının düzeltilmesi gereken durumlarda koşullu cümlenin doğruluk değerini görebiliriz. Ayrıca birinci satırda güvenlik ağının düzeltilmesi gereken ve Romney'nin ağı düzelttiği durumda koşullu ifadenin doğruluk değerini bulabiliriz. Fark ettiyseniz buna göre koşullu ifadenin doğru olduğunu söyleyebiliriz. İkinci satırda ise güvenlik ağının düzeltilmesi gerektiği ancak Romney'nin bununla ilgilenmediği durumda koşullu ifadenin doğruluk değerini görüyoruz. Bu durumda koşullu ifade yanlış kabul edilir. Biraz bunun üzerine düşünmenizi istiyorum. Romney'nin dile getirdiği birinci cümlede, yani güvenlik ağının düzeltilmesi gerektiği ve bunu kendisinin yapacağını söylediği cümlede bu ifadeyi doğru olarak kabul edebilir miyiz? Bence evet. Peki, güvenlik ağının düzeltilmesi gerektiği ve bunu yapmayacağını söylediğini varsayarsak, bunun yanlış olduğunu söyleyebilir miyiz? Bence yine evet. Şu ana kadar koşullu ifade teorisinin doğru tahminlerde bulunduğunu görüyoruz. Şimdi de doğruluk tablosunun 3. ve 4. satırlarına bakalım. Bu iki satıra göre güvenlik ağının düzeltilmesine gerek olmadığını söyleyebiliriz. Ancak iki durumda da tabloya göre koşullu ifadenin doğru olarak kabul edildiğini görüyoruz. Sizce bu doğru olabilir mi? Yani başka ne olduğu fark etmeksizin güvenlik ağının düzeltilmesi gerekmiyorsa Romney'nin koşullu ifadesinin doğru olduğunu kabul edebilir miyiz?
Sizin de burada benim gibi kafanız karıştı, değil mi? Bu oldukça normal bir durum. Bunu daha iyi anlamak için başka bir örneğe geçebiliriz. Koşullu ifade teorisi, her koşullu cümlenin anlamıyla ilgilenen bir teori olduğundan olayı daha iyi anlayabilmek için cümleleri biraz değiştirebiliriz. Buna göre başka bir koşullu ifadeyi inceleyelim. İkinci koşullu ifademize göre, dünya düzse yarınki piyangoyu kazanacağım. Burada da koşullu ifade teorisinin yan ve ana cümlenin ne anlama geldiğiyle ilgilenmediğini hatırlatalım. Bu teoride önemli olan tek unsur ifadelerin doğruluk değeri. Bunu da doğruluk tablosunda bulabiliriz. Bu örnekte de doğruluk tablosunun 3. ve 4. satırlarına odaklanalım. Bu iki satıra göre dünya düz değil. Burada dünyanın düz değil de yuvarlak olduğunu varsayabiliriz. Yani dünyanın yuvarlak olduğunu kabul edersek, teoriye göre ikinci cümlemiz doğru olur. Dünya gerçekten de yuvarlak olduğundan, dünya düzse yarınki piyangoyu kazanacağım koşullu ifadesi doğru olur. Bu sizce doğru mu? Benim gibi bunun doğru olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Peki bunun sebebi ne olabilir? Bunun aslında basit bir cevabı var. Yan cümle ve ana cümle arasında bir bağlantı olmaması, ikinci ifademizin yanlış olarak kabul edilmesine neden olur. Yani dünyanın düz olmasıyla yarınki piyangoyu kazanmamız arasında herhangi bir bağlantı yok. Ancak dediğim gibi koşullu ifade teorisi iki cümle arasında bir bağlantı olup olmamasını dikkate almaz. Bu teori sadece koşullu ifadede yer alan yan cümle ve ana cümlenin doğruluk değerlerini hesaba katar. Koşullu ifade teorisine göre yan cümle yanlışsa ifadenin tamamı doğrudur. Şimdi de bu duruma farklı bir açıdan bakalım. Bu örnekte size Tanrı'nın var olduğuna dair basit bir kanıt sunmaya çalışacağım. Bunun sadece tek bir dayanağı var. Tanrı'nın var olduğu yanlış ise Tanrı yok demektir. Sonuç olarak Tanrı vardır. Koşullu ifade teorisine göre bu doğru bir ifadedir. Şimdi bunun sebebine bakalım. Teoriye göre A böyle ise B de şöyledir şeklindeki bir koşullu ifade, sadece A yan cümlesinin doğru, B ana cümlesinin ise yanlış olduğu durumda yanlış olarak kabul edilir. Bunu doğruluk tablosunun ikinci satırında görebilirsiniz. Yani Tanrı varsa o zaman Tanrı yok demektir ifadesi sadece Tanrı'nın var olduğu durumda yanlış kabul edilir. Bunun sebebi de sadece bu durumda yan cümlenin yani A'nın doğru, ana cümlenin yani B'nin ise yanlış olmasıdır.
Bu da bu çıkış noktasının doğru olduğunu bize gösterir. Yani Tanrı'nın varlığının kanıtlanmasının koşullu ifade teorisine göre geçerli bir yoludur. Burada paradoks oluşturan durum ise, insanların dini görüşleri veya inançları ne olursa olsun, bu ifade teknik olarak doğrudur ve doğru olduğunun kabul edilmesi gerekir. Ancak bu ifadenin doğru olduğunu kabul etmek, Tanrı'nın var olduğunu kabul etmek anlamına gelmez. Bir argümanın teknik açıdan doğru olması, doğru olduğunu göstermez. Ortaya çıkan bu paradokstan kurtulmanın yollarından biri, koşullu ifade teorisini reddetmektir. Yani bu paradokstan kurtulmak için koşullu ifade teorisini tamamen reddedebiliriz. Şimdi de bu iki sorunun yanında yatan probleme bakalım. Koşullu ifade teorisinde koşullu ifadelerin yanlış olma ihtimali oldukça düşüktür. Ancak gördüğünüz gibi koşullu ifadenin doğru olma ihtimali oldukça yüksek. Bu teoriyi savunan kişiler de bu sorunların farkında. Hatta bu sorunlara bir cevapları bile var. Bu teoriyi savunan kişiler sadece bir koşullu ifadenin dile getirilmesinin bile bu ifadenin gerçekte ne anlama geldiğinden daha fazla bilgi aktardığını düşünür. Bu ekstra bilgi de yan cümle ve ana cümle arasında olmayan özel bağın kurulmasını sağlayabilir. Bu durum genellikle bir sezdirim olarak kabul edilir. Bunu da konuşan kişinin söylediği bir cümleyle, aslında o cümlenin taşımadığı bir anlamı aktardığı bileşen olarak tanımlayabiliriz. Koşullu ifade teorisinin nasıl savunulduğunu merak ediyorsanız, sezdirimle ilgili Grice'in Pragmatik Teorisi isimli videomuza göz atabilirsiniz. Paul Grice ve Frank Jackson'ın konuyla ilgili kaleme aldığı makalelerde de bunları görebilirsiniz. O makalelere de göz atmanızı öneririm. Ancak bir sonraki videoda bu konuya değinmeyeceğim. Bunun yerine koşullu ifadelerin ne anlama geldiğine ilişkin farklı bir teoriyi inceleyeceğiz. Bu teoriye göre koşullu ifadeler, koşullu teori ifadesinin savunduğundan daha güçlü anlamlar taşır. Yani başka bir deyişle bir sonraki videoda koşullu ifadelerin yanlış olma ihtimalinin daha fazla olduğunu savunan başka bir teoriyi inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.